Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi paramız sorunsuz bir şekilde geldi. Paramızı çektik. Selam dostlar, ben Lazy kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, bu videomuzda sizlere Cerberus sitesini göstereceğim. Dostlar, bu site yeni çıktığı için şu an aşırı kazandırıyor. Ben arkadaşlar yaklaşık bir haftadır, bir buçuk haftadır yaklaşık bir 250-300 dolar bu siteden çektim arkadaşlar. Güzel kazandırıyor ama bu bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu sitenin ne zaman kapanacağı belli olmadığı için bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu siteler arkadaşlar Ponzi sistemiyle çalışıyor. Ponzi sistemi nedir bilmeyenler de gidip Google'a yazsınlar nasıl çalışıyor falan diye Ponzi sistemi. Ama arkadaşlar bu videoda göstereceğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapacaksanız da kendi hür iradenizle yatırım yapın. Çünkü bu sitelerin ne zaman kapanacağı belli değil arkadaşlar. Şimdi dostlar, bu videonun başına tıklıyorsunuz, sizi direkt Cerberus sitesine açacaktır. Burada sizlerden kayıt olmanızı istiyor. E-posta istiyor. Giriş şifresi istiyor. Şifrenizi onaylıyorsunuz. Sonra güvenlik şifresi, para çekeceğiniz şifre. Sonra tekrardan güvenlik şifresini doğruluyorsunuz ve davet kodu burada yazacaktır arkadaşlar. Zaten davet kodu otomatik olarak burada yazacaktır. Davet kodu olmadan da kayıt olamıyorsunuz. Şimdi her şeyi yazdıktan sonra kayıt olmaya tıklıyorsunuz. Direkt açtığınız hesaba giriş yapacaktır. Ben de hemen açtığım hesaba giriş yapıp geliyorum. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar bizlere böyle bir ana sayfa karşılıyor. Burada son duyuru var. Bunu okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada zaten her şeyi detaylı bir şekilde yazıyor. Ben de şimdi sizlere anlatacağım. Şimdi dostlar, siteye giriş yaptıktan sonra bizlere böyle bir ana sayfa karşılıyor. Burada yeniden şarj var, geri çekilmek var, yardım var, takım var, indir uygulaması var, aktivite, gelir beyannamesi, arkadaşlarını davet etmek var. Şimdi dostlar, siz siteye ilk kayıt olduğunuz zaman sizlere 40 dolar bonus verecektir. İyi dinleyin. Size arkadaşlar siteye ilk kayıt olduğunuz zaman sizlere 40 dolar bonus verecektir. Siz de arkadaşlar 10 dolar yatırıyorsunuz. 10 dolar yatıracaksınız arkadaşlar ve 50 dolar olacak. Sizlere 40 dolar bonus veriyor. Siz de arkadaşlar siteye 10 dolar yüklüyorsunuz ve ne oluyor? 50 dolar oluyor. Bu 50 dolar ile arkadaşlar burada ölçüm var. Ölçüne tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan siz kendinize VIP seviyesi alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada VIP seviyesi alıyorsunuz. Bu VIP seviyeleri arkadaşlar sizlere para kazandırıyor. Peki arkadaşlar bu 10 dolar nasıl yükleyeceksiniz? Yeniden şarj et var burada. Yeniden şarj et'e tıklıyorsunuz. Sizlere arkadaşlar bir kripto adresi veriyorlar. Yeniden şarj et'e basalım. Sizlere arkadaşlar bir kripto adresi veriyorlar. TRC20 adresi veriyorlar. Bu adresi arkadaşlar minimum yatırımı tutarı zaten 10 dolar arkadaşlar. 10 dolar atıyorsunuz. Attıktan hemen sonra gelip burada şarj tamamlamaya basıyorsunuz arkadaşlar. Ve hesabınıza 10 dolarınız geliyor. 10 dolar geldikten sonra 50 dolar oluyor. Burada ölçüne basıyorsunuz. Ölçüne bastıktan hemen sonra arkadaşlar burada sizlere arkadaşlar bakın VIP seviyeniz var burada. Sizin büyük ihtimalle arkadaşlar VIP seviyeniz 0 olacaktır. Buraya arkadaşlar VIP 1'e geliyorsunuz. Burada bakın para kıyıyla bu VIP 1'i arkadaşlar alıyoruz. Bu VIP 1 50 dolar arkadaşlar. Bunu açarsak arkadaşlar bizlere günlük 1,5 ile 2 dolar arası kazandıracaktır. VIP 1'in üzerine tıklayacağız arkadaşlar. Bakın şu an ben alamıyorum çünkü VIP 2 aldım. Siz arkadaşlar VIP 1'in üzerine tıklıyorsunuz ve VIP 1'i açın diyecektir arkadaşlar. Mesela ben VIP 3'ün üstüne tıklıyorum. Onaylamak diyor. Onaylamak diyor. Siz de aynen böyle VIP 1'in üzerine tıklıyorsunuz. Onaylamak çıkacaktır. Onaylamaya tıklıyorsunuz ve tamam, satın alıyorsunuz. Ve bu size arkadaşlar günlük 1,5 ile 2 dolar arası kazandırıyor. Peki arkadaşlar bunu nasıl alacaksınız? Ben 2 dolarlık aldım. 2 dolar arkadaşlar 100 dolar. Ya pardon, VIP 2 2 dolar. Pardon, şaşırdım. VIP 2 arkadaşlar 100 dolar. Ben bu VIP 2'yi aldım. Bu VIP 2 arkadaşlar bana günlük 7-8 dolar kazandırıyor.
Şimdi bunu aldıktan sonra ölçün, bakın burada ölçüm başlatmak için tıklayın var ya, bu Bitcoin işareti. Tıklıyorsunuz bunun üzerine. Bakın iki altta iki hakkımız var. 0.2 yazıyor. O arkadaşlar 0 sıfırsa alabiliyoruz. Bakın Quadni başlatıldı. 3 dolar aldım gördüğünüz gibi. Tekrar arkadaşlar bir hakkımız daha var. Günlük arkadaşlar iki kez bunu çevirebiliyoruz. Haberiniz olsun. Çevirdik tekrardan. Buradan bakalım. 4 dolar aldık arkadaşlar. 7 dolar aldık gördüğünüz gibi. Hakkımız bitti arkadaşlar. 24 saat sonra tekrardan bu hakkımız yenilenecektir arkadaşlar. Ve gelip tekrardan buradan bunu çevirerek paramızı alabiliyoruz. VIP seviyeniz ne kadar yüksekse arkadaşlar o kadar da kazancınız yüksek oluyor. Bunu da sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Yani yatırımınız ne kadar yüksekse o kadar da kazancınız yüksek oluyor. Yani anlamayacağınız bir şey kalmadı arkadaşlar. Siz siteye kayıt oluyorsunuz, 10 dolar yatırıyorsunuz ve 50 dolar oluyor. Buradan 50 dolar ile bu VIP 1'i alıyorsunuz. Bu VIP 1 de arkadaşlar sizlere günlük 1,5 ile 2 dolar arası kazandırıyor. 22 günde 2 defa bunu çevirme hakkınız var. Bu Bitcoin arkadaşlar size kazandırıyor yani. Şimdi dostlar yatırma işlemini gösterdik. Para kazanma işlemini gösterdik. Peki nasıl çekeceğiz? Burada arkadaşlar geri çekilmek var. Geri çekilmeye tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar burada sizlerden TRC20 adresi istiyor. TRC20 adresinizi buraya yazıyorsunuz. Sonra burada çekeceğiniz miktarını yazıyorsunuz. Güvenlik şifresi az önce zaten sizlere söyledim, yazıyorsunuz ve onaylamaya tıklıyorsunuz. Hemen geliyorum. Şimdi dostlar her şeyi yazdıktan sonra onaylamaya tıklıyorum. Bakalım paramız gelecek mi? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi başarıyla paramızı çektik. Birazdan arkadaşlar paramız hesabımıza gelecektir. Ayrıca burada arkadaşlarınızı davet ederek de kazanabiliyorsunuz. Bakın sizlere bir davet linki veriyor. Bu davet linkiniz ile arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz ve sizlere arkadaşlar ve onlar davet ettiğiniz zaman ve hesaplarına para yatırdıkları zaman siz de onlardan komisyon alıyorsunuz. 1000 dolara yatırırlarsa arkadaşlar onlardan 130 dolar alıyorsunuz. Böyle böyle gidiyor arkadaşlar. Yani arkadaşlarınızı davet ederek de onlardan da kazanabilirsiniz. Mesela tanıdıklarınız olsun, abiniz, dostunuz falan olsun yatırabilirsiniz. Ama arkadaşlar bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bunu göze alarak para yatıracaksanız bunu göze alarak yatırın arkadaşlar. Çünkü bu sitelerin ne zaman kapanacağı belli değil. Her neyse arkadaşlar benim diyeceklerim bu kadardı. Arkadaşlar biraz bekledikten sonra paramız hesabımıza geldi. Gördüğünüz gibi 24 dolarımızı çektik. Şu an site güzel bir şekilde ödemesini yapıyor arkadaşlar. Ama yarın öbür gün ne olacağını bilemiyorum. Söylemiyorum, bu yatırım tavsiyesi değildir. Her neyse dostlar benim diyeceklerim bu kadar da videomun sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.